Herkese merhaba, ben Makkanyon'dan Barış Hoca. Bugün ileri seviye bir göğüs ve sırt antrenmanıyla karşınızdayız. Bana eşlik edecek hocalarım Gizem Hoca ve Levent Hoca. Şimdiden kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, ihtiyacımız olan ekipmanlar e, bir çift su şişesi veya hafif ağırlıkta birer dumbbell. Ee, bu ağırlıklarda bile ileri seviye bir antrenman tasarlayabiliriz. Ve bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım şimdi size. Ee, küçük bir ısınmayla başlayacağız. Bir mobilizasyon ekleyeceğiz peşine. İki adet süper setimiz olacak. Push up, bent over dumbbell row veya bent over su şişesiyle yapacağız. İkinci süper setimiz ise hollow body arm circle ve bent over straight arm circle olacak. on iki tekrar dört set ve on iki tekrar üç set şeklinde yapacağız. Zaten benlisiniz. Her şeyi hep beraber yapacağız. Göreceksiniz. Evet, hazırsanız kısa bir jumping jack ile otuz saniye ısınmaya başlıyoruz. Nabzı yükseltiyoruz. Sonra bir mobilizasyonla devam ediyoruz. Evet hocalarım, hazır mıyız? Evet, haydi hazır, başladık. bir. Tempoyu korumaya çalış. Nabzımızı yükseltiyoruz sadece. Çok zorlama. Peşinden mobilizasyonla ısınmaya devam edeceğiz. Son on saniye. Koru temponu. Son beş. Ve bıraktık. Güzel. Ee, kısa bir mobilizasyon serisiyle hemen omuz bölgemizi, göğüs bölgemizi, sırt bölgemizi ısıtalım ve hemen antrenmanımıza başlayalım. Kolları karşıya aldım. Ben de yandan göstereyim. Kolları karşıya aldım. Kollarım gergin, dümdüz dirseklerden bükmüyorum. Omuzlarım aşağıda, kulaklarıma yaklaşmadı. Bel boşluğumu yok ettim, karnım sıkı. Kürek kemiklerimi geriye doğru çektim, sıkıştırdım. Öne doğru ittim, birbirinden uzaklaştırdım. İyice uzat, geriye çek, sıkıştır. Öne doğru it, uzat. Evet, son dört. Son iki. Geriye çek, sıkıştır. Öne uzat ve son bir tane çektim geriye. Öne doğru uzattım. Yukarı aldık kolları. Tekrar. Şimdi aşağı doğru kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. Ve yukarıya doğru tekrar itiyorum. Omuzlarım kulaklarıma yaklaşıyor. Haydi sekiz tane yapıyoruz. Hazır. Aşağı indirdim. Bir. İyice it yukarıya. İki. İndirdim. Üç. Devam. İndirdim. Dört. Karnını sık. Bel boşluğunu yok et. Korumaya çalış. Bel boşluğunu o pozisyonda. Son iki.
Son bir tane ve bıraktım. Güzel. Son hareketimiz mobilizasyon olarak sonra başlayacağız. Açtım kolları. Bir avucumun içi aşağı bakıyor, diğeri yukarı bakıyor. İyice çevirdim. Biraz zorladım açıyı. Sonra tam tersine çevir. Diğeri yukarıya baksın. Diğerini de önden geriye doğru çevirmeye çalış. Sonra tam tersi. Bunu yaparken omzunun pozisyonlarını bozma. Karnın sık. Karnını sık. Bel boşluğunu arttırmamaya çalış. Tut. Çevir. Kolun iyice ısınsın. Omzun iyice ısınsın. Son bir tane daha çevir. Ve bıraktık. Güzel. İlk süper setimiz push-up ve bent over dumbbell row olacak. dört set on ikişer tekrardan yapacağız. Ee, süper set şu demek, iki hareketi peş peşe hiç dinlenmeden, çok kısa dinlenerek ya da beş saniye hareket geçişleri arasında dinlenerek yaptığım setlere süper set deniyor. Ee, ileri seviye bir antrenman olduğu için peş peşe yapacağız. Biraz zorlayacağız limitlerimizi. Evet, push-up'la başlıyoruz. Önce hareketleri göstereyim ben size. Ee, push-up hareketim. Ellerim yerde, omuz hizasında. Kalça genişliğinin biraz daha fazlasını açtım bacaklarımı. Bel boşluğumu doğal pozisyonunda tutuyorum. Öne doğru indim ve yukarıya doğru ittim kendimi. İndim ve ittim. Bent over row, dumbbell row hareketim ise kalça genişliğinde açtım bacakları, dizlerim bükülü. Aşağı doğru büküldüm. Kalçadan gövdemi neredeyse yere paralel bir pozisyona getirdim. En önemli nokta belimi dışarıya doğru çıkartmıyorum. Bel boşluğumu doğal pozisyonunda tutuyorum. Bu çok önemli. Belimi her zaman koruyorum. Eğer zorlanıyorsan split stance'da durabilirsin. Bir bacak önde, bir bacak geride. Bu şekilde durarak da belini korurken avantaj sağlayabilirsin. Karnıma doğru çekiyorum ve tekrar bırakıyorum. Karnıma doğru çektim ve tekrar bıraktım. Çekiş sırasında kürek kemiklerimi iyice birbirine yaklaştırdım ve dirseklerimi vücudumdan uzaklaştırmadım. Evet, dört set on iki on iki şeklinde başlıyoruz. Hiç ara vermeyeceğiz. otuz saniye dinleneceğiz set aralarında, hareketler arasında hiç ara vermeyeceğiz. Hazır mıyız hocalar? Evet. Push-up'la başlayalım. Haydi hazır. Haydi bir, iki, güzel. Üç, dirsekler vücuda yakın kalsın. Dört, bel boşluğum doğal pozisyonunda. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son iki. Son bir tane yap. Ve hemen kalkıyorum. Dumbbell'ları aldım. Su şişelerini aldım. Gizem hocam split stance'te durursan sen de. Dizlerimi hafifçe büktüm. Belimi koruyorum. Ve başladık. Bir. Dirsekler vücuda yakın. Kürek kemiklerini iyice sık. Üç. Dört. Belim doğal pozisyonunda. Boynum doğal pozisyonunda.
yedi, bravo. sekiz. Haydi korumaya çalış formu. dokuz, on. Son iki. Son bir tane. Yavaşça dumbbell'ları bırak ve otuz saniye dinleniyoruz. Hareketin formu çok önemli. Hareketin temposu önemli. Bizim tempomuzda kalmaya çalış. Çok seri yapmayacağım. Bizim tempomuza ayak uydurmaya çalışırsan maksimum verimi alırsın. on beş saniye sonra başlayacağız. Bu sette hocalarım üzerinde de nasıl yapacağınızı göstereceğim. Evet, yavaş yavaş hazırlanalım. beş saniye sonra bir set daha yapıyoruz. dört set buna devam edeceğiz. Evet, hazır. Yerleştirdim ellerimi. Karnım doğal pozisyonunda, sırtım, belim doğal pozisyonunda. Aşağı doğru indim ve bir. Ve iki. Bravo. Devam. üç. dört. Evet, hocama bakıyoruz. Gayet güzel. beş. Tam göğsü ellerinin arasındaki hayali çizgiye iniyor. altı. Bravo. Beli doğal pozisyonunda. yedi. Dirsekler vücuda yakın. sekiz. Bravo. Evet, kneeling formunu Gizem Hoca'da görebiliriz. dokuz. Bravo. Dirsekler yakın. Tam göğsü ellerin arasındaki çizgiye iniyor. Son bir tane daha yapıyoruz. Beli doğal pozisyonda ve bıraktık. Evet, hemen hemen geçiş yaptık. Bent over row hareketine. Dizlerim bükülü. Bir hocam split stance'te, bir hocam beraber duruyor ayakları ve belim doğal pozisyonunda başladım. Çek. Bir, iki, üç. Bravo. Devam. dört, beş. Dizleri bükülü. Belini zorlamıyor. Dirsekler yakın. altı. Bravo. yedi. Tam karnına, göbek deliğine doğru çekiyor. sekiz. Çok güzel. dokuz. Eğer beliniz zorlanıyorsa split stance'e geçebilirsiniz Gizem hocam gibi. Ve aynı şekilde harekete daha düzgün bir form katabilirsiniz. Son iki tane kürek kemiklerini yaklaştırdım ve bıraktım. Dinleniyoruz otuz saniye. Bu özellikle row hareketini yaparken muhakkak çekiş yaptığınızda kürek kemiklerini birbirine yaklaştırmayı, omzunuzu kulaklarınızdan, başınızdan uzak tutmayı hatırlayın, özen gösterin ki maksimum sırt aktivasyonu sağlayalım. on beş saniye sonra tekrar başlayacağız. İyiyiz hocalar. Bravo. Ee, on saniyemiz kaldı. Yine push up ve bent over dumbbell row'u süper set şeklinde yapacağız. Evet, beş saniyemiz kaldı. Haydi harikayız. Aynı tempoda devam. üç, iki, bir ve başladık.
iki, üç, bravo. dört, beş, altı, devam. yedi, sekiz. İneceğin derinlik kürek kemiklerinin izin verdiği, mobilizasyon olarak izin verdiği nokta. Son iki tane. Omuzlarının içeri rotasyon yapmayacağı noktaya kadar iniyorum. Aynı hocam gibi. Bravo. Son bir tane yaptım ve bıraktım. Hemen bent over dumbbell row hareketine geçiyoruz. Aynı şekilde split stance veya beraber. Haydi hazır. Bir, çek. İki, belinin doğal pozisyonunu koru. Boynunun doğal pozisyonunu koru. Kürek kemikleri birbirine yaklaşsın çekerken. Sonra yavaşça bırak. Güzel. Altı. Çok hızlı yapmıyoruz. Tempoyu koru. Yedi. Sekiz. Yaklaştır kürek kemiklerini. Dokuz. On. On bir. Ve son bir tane daha. On iki yap. Yavaşça bırak. Son bir setimiz kaldı. otuz saniyenin ardından o sete de başlayacağız. Sonra ikinci süper setime geçeceğim ve kısa bir stretchingle tamamlayacağım. on beş saniyemiz kaldı dinlenmek için. Tekrarlıyorum. Push-up'ta ineceğin derinlik, omuzlarının içeri rotasyon yapmadığı doğal pozisyonunda tutabildiğin derinlik. Daha derine inmek zorunda değilsin. Aynı şekilde row'da da karnına doğru çekiyorsun ki maksimum sırt aktivasyonu alalım. Evet, haydi hazır. Push-up'la devam ediyoruz. Hemen peşinden row. Son setimiz. Hazır. Ve bir, iki, üç, bravo. dört, koru tempoyu. beş, altı, göğsüm ellerimin arasındaki hayali çizgiye doğru iniyor. sekiz, dokuz, bel boşluğunu doğal pozisyonunda tut. Son iki ve son bir tane. Hemen geçtik row'a. Ağırlıklarımı aldım. Dizlerimi büktüm. Doğal duruşuma geldim. Belimin doğal pozisyonunu koruyorum. Bacaklarımın yanında ellerim ve bir, iki, bravo. Üç, kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Dört, beş, yukarı çektiğinde yaklaşsın. Altı, yedi, sekiz, dokuz, son üç.
iki ve son bir tane yaptım. Bıraktım. Bravo. İlk süper seti tamamladık. İyi miyiz hocam? Süper. İkinci süper setimizde ne yapacağız? Yine dört çarpı on iki iki hareketi peş peşe yapıyoruz. Biraz daha zor. Bu hareketlerde e, hatırlatmam gereken bir şey var. E, gergin kol formunda yapılıyor. Straight arm formu dediğimiz. O yüzden dirseklerimi kilitleyerek yapacağım. Kesinlikle evinizde belki daha fazla ağırlık vardır. Ee, az önceki row'u onunla yapmışsınızdır. Bunda straight arm formlarında yüksek ağırlık almıyorum. Dirseklerimi çok zorlar. Hafif ağırlıklarla çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu hareketlerde straight arm formunda yapacağımız iki hareket. O yüzden biraz daha düşük ağırlık seçebilirsiniz. Birinci hareketim şu olacak. Hollow body arm circle. Ayak tabanlarım yerde. Geriye doğru yattım. Bel boşluğumu yok ettim. Yere yapıştırdım. Kürek kemiklerim yere temas ediyor. Dirseklerim kilitli ve avuç içlerim yukarı bakıyor. Bu pozisyonda ağırlıkları daire yapıyorum. Ve tekrar geriye doğru kalçamın yanına alıyorum. Başımın üzerine aldım ve tekrar geriye doğru kalçamın yanına aldım. Başınızın üstüne alırken başınızın tepesi, tepesine gitmesin eliniz, alnınıza doğru ufak bir yükselişle devam etsin. Sonra tekrar kalçanızın yanına. İkincisi hemen hemen tam tersi. Yine bent over pozisyondayım. İster beraber durdu ayaklarım, istersem split stance'deyim. Bent over pozisyonunda avuç içlerim bu sefer yere bakıyor. Belim doğal pozisyonunda geriye doğru aldım. Yine daire yaptım ve tekrar geri geldim. Bakın tekrar başımın üzerine almıyorum. E, kollarım Y harfini alacak kadar geliyor ve tekrar geriye aldım kalçamın yanına. İkinci hareketim de bu. İkisini beraber süperset şeklinde yapacağım. Hazırsak başlayalım. on iki çarpı dört yapıyoruz. Evet. Yerleştik. Ayak tabanlarım yerde tamamen temas ediyor. Bel boşluğumu yok ettim, yere yapıştırdım. Kürek kemiklerim yerde. Hazır ve bir. Başladık. Gergin kol. iki. Bel boşluğunu yerden hiç ayırma. Üç. Bravo. Tempo bu. Dört. Beş. Altı. Avuç içleri yukarı bakıyor. Bel boşluğum hep yerde. Yedi. Başımın gerisine çok almıyorum suları veya ağırlıkları. Sekiz. Bizim tempomuza ayak uydurmaya çalış. Dokuz. Son iki.
Son bir tane yaptım. Ve yavaşça kalçamın yanına geldi ağırlıklar. Evet, hemen ayaktayım. Bent over formuna geldim. Bent over formuna geldim. Aynısını, tam tersini çalışacağım. Karnım sıkı, bel boşluğum doğal pozisyonunda. Geriye doğru aldım. Kürek kemiklerim birbirine yakın ve bir. Tekrar geri gel. İki. Y şeklini alana kadar götürüyoruz dumbbellları. Daha ileriye değil. Üç. Dört. Bravo. Tempo aynen bizimle beraber. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Geriye geldiğinde sık kürek kemiklerini. Dokuz. Son üç. Sık kürek kemiklerini. On. On bir. Son bir tane sık kürek kemiklerini gel ve bırak. otuz saniye dinlenmemiz var. Kürek kemiklerinin etrafının çalıştığını hissediyor olmanız lazım. Muhakkak hissetmişsinizdir. Tamamen her tarafı yanacak. Koltuğumun altı, kanat kaslarım hepsi çalışacak. Eğer doğru formda yaparsam. on beş saniye sonra bir set daha yapacağız. üç setimiz kaldı. Sonra kısa bir streçle bitiriyor olacağız. Tekrar hatırlatıyorum, tempoya dikkat. Bizimle beraber kal tempoda. Hareketin formuna dikkat. Özellikle belimizi koruyoruz. Direktiflere dikkat ediyoruz. Evet, haydi hazır. Yerdeyiz. Ayak tabanlarım yerde. Ağırlıklarımı aldım. Bel boşluğumu yere yapıştırdım. Ağırlıklar kalçamın yanında ve başladık. Bir. Kollarım tamamen gergin. İki. Üç. Bravo, devam. Dört. Tempoyu koru. Bel boşluğum yerde yapıştı. Beş. Evet, çok güzel. Altı. Kalçamın yanına getiriyorum. Alnımın üzerine. Yedi. Bel boşluğum tamamen yerde. Sekiz. Çok güzel. Kollarım tamamen gergin. Dokuz. Son üç tekrarım var. Haydi dayan, koru tempoyu. On. Son iki tekrar. Bravo hocalar. Son tekrarım. Ve ayaktayız. Tekrar bent over pozisyonunu aldım. Bent over pozisyonunu aldım. Dizlerim bükülü, belim doğal pozisyonunda. Kalçamın yanına aldım. Avuç içlerim yere bakıyor ve bir. Y'ye kadar gel. Daha ileri gitme. İki.
Üç. Bravo. Dört. Tekrar geri geldim. Beş. Geri geldiğinde kürek kemiklerini muhakkak sıkıyorsun. Altı. Evet. Y pozisyonuna kadar geliyorum. Yedi. Geri geldiğinde sık kürek kemiklerini, beli doğal pozisyonda, dizleri bükülü. Y'ye kadar geliyor. Omuzlar başa yaklaşmıyor. Bravo. İki formda gayet güzel. Devam. Son üç tane. Geri getirdiğinde sık kürek kemiklerini birbirine yaklaşsın. Son iki. Son iki. Ve son bir tane yapıyorum. Geri gel. İyice yaklaştır kürek kemiklerine. Ve bıraktık. Bravo. İki setimiz kaldı. Biraz soluklanıyoruz. otuz saniye kadar dinleneceğiz. Sonra tekrar iki hareketi peş peşe mümkün olduğu kadar düzgün, mümkün olduğu kadar güzel bir tempoyla ve doğru formla yapıp stretchingimizi yapıp tamamlayacağız. Evet, iyi miyiz? Haydi. Hazırlanalım. beş saniye sonra başlıyoruz. Ayak tabanlarım yerde, kalçam, bel boşluğumu yok ettim, yapıştırdım yere. Kürek kemiklerim yerde, başını da yerde tutabilirsin. Hafifçe kaldırdım dumbbellları kalçamın yanında ve bir, iki, üç, dört, beş, bravo, tempoyu koru. Kollarım gergin, altı, yedi, kolları gergin tut, tempoya ayak uydur. Daha hızlı yapma. Son üç tekrarım. Avuç içlerim tavana bakıyor. Kollarım tamamen gergin. Son iki. Ve son bir tane. Yaptım. Kalçamın yanına aldım ağırlıkları. Yerleştirdim ve bıraktım. Hemen ayaktayız. En kısa sürede süper setin ikinci hareketini yapıyoruz. Yine dizlerim bükülü, belim doğal pozisyonda. Geriye aldım, avuç içlerim yerde ve öne doğru getir. Y pozisyonuna. Tekrar kürek kemiklerini sık, kalçanın yanına. iki, üç, bravo, karnın aktif, kalçan aktif. dört, sırtın tamamen aktif. beş, iyice sık kürek kemiklerini, omuzların başından uzak. yedi, sekiz, bravo. Tempoyu koru. dokuz, Son üç tekrarım. İyice sık kürek kemiklerini gerideyken yaklaştır birbirine. Son bir tane. Ve bıraktık. Bravo. Çok iyi gidiyoruz. Son bir setimiz ve neredeyse tamamız. Çok kolay bir antrenman değil, zor bir antrenman. Hocalara teşekkürler. Gayet iyi çıkartıyorlar. Siz de gayet iyi çıkartıyorsunuz. Ee, az ağırlıklarla, hatta hiç ağırlık olmadan vücut ağırlığıyla bile ileri seviye antrenmanlar yapabiliriz. Muhakkak bulabilirsiniz bunları bizim sitemizde. Ve on saniye sonra süper setimizin e, son setini yapacağız. on iki tekrar, on iki tekrar ve kısa bir streçle antrenmanımızı tamamlayacağız. Hazırlanalım. Yerdeki pozisyonumuzu alıyoruz tekrar. Ayak tabanlarım yerde. Bel boşluğumu yok ettim. Kürek kemiklerim yerde. Ağırlıklar kalçamın yanında ve yukarıda. Hazır. Ve bir, iki, üç. Bravo. Dört. Bel boşluğun tamamen yere yapışık. Beş. Avuç içlerim hep yukarı bakıyor. Altı. Yedi. Sekiz. Tempoyu koru. Dokuz. Son üç tane. Koru tempoyu. Kollar gergin. Son üç. Bel boşluğum yerde. Avuç içlerim yukarı bakıyor. Son iki. Son bir tane. Alnımın üzerine doğru aldım ve kalçamın yanına getirdim. Bıraktım. Haydi hemen son hareketimizi, son setini, son on iki tekrarımızı yapalım ve streç'e geçelim. Bent over formdayım yine. Kollarım aşağıda, omuzlarım başımdan uzak, belim doğal pozisyonda ve geriye aldım ve bir, iki, üç. Omuzlarını başından uzak tut. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır öne geldiğinde. Dört, beş, bravo. Altı, belin doğal pozisyonda. Yedi, gövden neredeyse yere paralel. Sekiz, dokuz. Çok iyi gidiyoruz. Son üç tekrar. Son iki. Ve son bir tekrar. Ve bıraktık. Evet, teşekkürler, tebrikler. Güzel bir antrenmanı tamamladık. Kısa bir streçle antrenmanımızı tamamlayalım ve sonra size hoşça kal diyelim. Ellerimi yavaşça yere yerleştirdim.
Parmak ucundayım. Ayak topuklarım yere yaklaşmak zorunda değil. Başımı omuzlarımın arasına aldım ve göğsümü iyice açıyorum. Yavaşça dizlerimi yere yaklaştırdım. Dizlerimi yere yaklaştırdım. Kalçam topuklarıma oturdu. Kollarımı uzattım. Çocuk pozu. İyice kapandım. Bu pozisyondayken sağ tarafa doğru yavaşça ellerimle yürüyorum. Kalçamı topuklarımdan kaldırmıyorum. Ve sırtımı iyice açtım. Bekliyorum. Evet, diğer tarafa doğru. Kollarınla yürü. Kalçanı topuklarından kaldırmamaya çalış. Tekrar başlangıç pozisyonuna geldim. Yavaşça yükseldim. Oturur pozisyona geçtim. Ellerimi kalçamın yanına ve parmaklarım yanlara bakacak şekilde yerleştirdim. Yavaşça öne doğru kaydım. Biraz göğsümü, omzumu ve kolumu esneteceğim. Kürek kemiklerini birbirine yakın tut. Göğsünü dışarı doğru çıkart. Omuzların içeri rotasyon yapmasın. Dik durmaya çalış. İyice göğsünün, omzunun esnediğini hisset. Biraz bekle. Biraz bekle. Evet, yavaşça öne doğru gel. Öne doğru gel. Ve bugünlük bu kadar. Teşekkürler bizimle beraber antrenman yaptığınız için. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.